Bugün bir şeyleri bitirip yeniden başlamanın tam zamanı dedim kendi kendime. Senin için kalemi son kez elime alıp yazmaya başlıyorum. Yazıyorum, karalıyorum. Yazıyorum, yırtıyorum. Yazıyorum, ağlıyorum. Yazıyorum, vazgeçiyor ve yazıyorum. Merhaba, geçmişimin sevgilisi. Merhaba. Bir tutam hasret vardı sabah çayımda. Şeker kullanmam biliyorsun. Senden sonra kullanmaya başladım bolca. Ama yine de tadı yok. İçmek olsun diye içiyorum işte. Biraz eksiğim. Çok değil. Sadece yarım kaldım. Biraz, biraz özlüyorum. Çok değil. Nöbet geçirecek kadar. Bazen, bazen unutuyorum seni. Unuttuğum o an tek hatırladığım sen oluyorsun. Uykuyla aram hiç iyi değil son aylarda. Belki seni rüyamda görürüm diye gecede 1-2 saat uyumaya çalışıyorum. Arkadaşlarla muhabbet ederken seni soracaklar diye aklım çıkıyor. Saçma sapan bir şeyler anlatıp geçiştirmeye çalışıyorum. Farkındayım halbuki hakkımda ne düşündüklerinin. Zayıf, aptal, gurursuz. Oysa benim hissettiğim sadece aşık olduğum. İnan bana defalarca öldürmeyi denedim. Bu cinayeti işlemeye teşebbüs ettim defalarca. Ama sonunda anladım ki aşkın canı kolay çıkmıyormuş. Sadece yaralandı. Ama ölmedi. Her mektubumda nasılsın diye sorardım. Bu sefer soramıyorum. İçimden bir his iyi olmadığını söylüyor bana. Çok sessizsin, suskunluğunda kayboldum. Çözülmemiş bir dava gibi, kapanmamış dosyalar gibiyiz. Yarım kalmış bir dua, amin denmemiş bir maşallah gibiyiz.
Korkuyorum. Korkuyorum. Yarım kalmanın ömrü ne kadar uzun ya da ne kadar kısa. Ömrüm yeter mi seninle kavuşabilmeye? Diyorum ki bu aşk beni çok, çok fazla yaktı. Yanıklarım iyileşemiyor. Sonra da düşünüyorum, belki de senin şu an yandığın cehennemin kıvılcımlarıdır beni yakan. Senin acını tahmin bile edemem. Ama unutma, her cehennemin sonunda cennete kavuşulurmuş. Sana iyi gelecekse seni seviyorum. Her şeye rağmen seni seviyorum. Düşün bir anneyi, ne olursa olsun evladından vazgeçemediğini. Belki sana iyi gelebilir. Çünkü ben seni öyle seviyorum. Yazdığım her mektupta son mektubum diye başlıyorum. Mektubumun son satırlarında sana yazacağım mektubun ilk satırlarını düşünür oluyorum. Merhaba. Merhaba geçmişimin sevgilisi. Merhaba. Merhaba. Merhaba.